Bakalım Devil Set'in şansına ne çıkmış? 5 ve 5 atacağız, evet. İhtişamlı öz, ihtiyacım olan. Olsun. İyi. Benim için de Mezi, Mezi senin şansına da bir tane açayım. Bunlar kürelerden falan çıkıyor mu bilmiyorum da ben ücretli aldım bunları. RP ile aldım. RP. Savaş kraliçesi, kraliçeleri totemi. Anladım. Bu kadar olmasın ne olur. Bir şey daha çıksın ikinciden. Güzel kostüm falan çıksın. Neden turuncu öz, ihtişamlı öz ve totem çıkıyor? Tamam, bu Linda'nın şansına olsun. Hadi bakalım. Korkuyorum açmaya. Ben yorum yapamıyorum ya. Bronzet. Açayım. Da çok kötü çıkıyor. Tamam, bu ihtişamlı öz çıkacak. Şimdi inşallah güzel bir şey çıkar bakalım. Anıl senin şansına güzel bir kostüm çıkar inşallah. Ben demin aklım gitti ya o ihtişamlı özde. Astır iyi. Şimdi bunu açacağım. Emir'in şansını açıyorum. Emir. Benim sağ kol Emir. Senin şansını açıyorum. Yüce yumruk simgesi. Turuncu öz. Peki. Okey. Anladım. Leş sistem. Leş sistem. Leş sistem. Hiç beğenmedim bu işi.